Efendim kızım size iletmek zorundayım.
Merhaba, nasılsınız?
Tabii ki. Instagram'da
Kusura bakmayın, başlamışken bitireyim dedim.
Geçeceği aklınıza gelmez.
Yok, biz bizeyiz. TV'lerin oturduğunuz yerden de konuşabilirsiniz, kürsüden de konuşabilirsiniz.
Gazetecilik zor bir meslek. Biraz önce bahsedildi. Bazen halkın istek ve taleplerini iletebilmek, halkı bilgilendirebilmek, bunun için gayret ve çaba sarf etmenin ötesinde zaman zaman tehlikeleştiler, hayati tehlikelere varıncaya kadar birçok riski barındıran bir meslek. Bazen yapmış olduğunuz haberin etkilediği kitle veya sosyolojik tabanın tepkilerini alırsınız. Bazen bireysel tepkilerle karşılaşırsınız. Ve bu tepkiler bazen sizin hayatınızı, ailenizi, işinizi veya çevrenizi etkileyecek noktaya gelecek kadar çok büyük bir kar topu gibi üstünüze gelebilir. Ama bütün bu adrenalini yüksek ve bu kadar riskli bir mesleği yaparken belki de cazip kılan da sanırım bu yönü de sizi birazcık cezbediyor. Ben bu konuda bazı meslekler vardır. Ben de tıp doktoruyum. İnsan gibi çok komplike bir varlıkla ve can gibi çok kıymetli bir şeyin emanet aldığınızda bir heyecan yaşarsınız, o insanın canını emanet alırsınız, o insanın namusunu emanet alırsınız. Bu insanda vermiş olduğu o büyük bir sorumluluğun getirdiği bir duygu vardır. Bunu gazetecilikte de sizlerin yaşadığını hissediyorum. Ve bu halkı bilgilendirme ve demokrasilerde üç kuvvetin yanında dördüncü kuvvet diye ortaya konulması ve halkın çok önemli bilgilendirme bir kaynağı olarak ortaya koymuş olduğunuz çabalar bugün bir güne sığdırılamayacak kadar büyük ve önemli olduğunu inanıyorum. Ve bireysel olarak gelişen tüm teknolojilere rağmen gerek tabletten gerek cepten veya bir uydudan herhangi bir platformdan haber alabilmek ve o haberi değerlendirebilmek, o haberden hayatınızı yönlendirebilmek açısından çok kıymetli ve ben gazetecilerin bu haberleriyle şekillenen hayatımızın ve bu yüzyılın çok daha önemli bir noktaya geldiğini düşünüyorum. Size çok ihtiyacımız var. Dünyanın size çok ihtiyacı var. Ve özellikle de bizim coğrafyamızdaki uzaklardan on binlerce kilometre öteden gelip burada demokrasi, sözde demokrasi dağıtıyorum diye mücadele edip kardeşlerimizin hayat standardını düşürmeyi bir tarafa hayatlarını kaybetmesine, topraklarını kaybetmesine, yeraltı yerüstü zenginliklerini kaybetmesine neden olan bütün Bu adaletsizlikleri hep birlikte haykıracağız. Sizler vasıtasıyla duyacağız. Sizler vasıtasıyla duyuracağız. Bu vesileyle ben siz değerli gazetecilerin toplumumuz için çok kıymetli olduğunun tekrar altını çiziyorum ve bütün derneklerimize ve sizlere bu konudaki çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum. İyi ki varsınız tekrar.
Son birkaç yıldır biz bu internet basınının da artık basın ve gazeteci olarak tanımlanması için çok mücadele etmiştik. Çok toplantılar düzenledik, çok dilekçeler verdik, çok görüşmeler yaptık. Şimdi bunu başardık. Tabii ki eksik yanları var ve şimdi bundan sonra bunun oluşması için gazetecilerin hakları, yeşil pasaport olsun veya başka alanlarında diğer hakları olsun, hep beraber tekrar mücadele edeceğimize söz veriyorum ben buradan. Çünkü hep ömrümüz mücadeleyle geçti. İnşallah hep beraber çok daha güzel işler yapacağız. Ben Şadi Başkanımıza çok çok teşekkür ederim bu güzel organizasyonu yaptığı için.
Gazeteci arkadaşlarımızın haklarını korumak adına mücadele ediyoruz hakikaten. 4-5 yıldır bu mücadeleyi üst seviyede devam ettiriyoruz. Bundan sonra da gazeteci arkadaşlarımızın hakları adına mücadelemizi sürdüreceğiz.
Marifet iltifata tabidir diyelim. Varlığından emin olduğumuz, varlığından güç aldığımız, yol arkadaşlığından emin olduğumuz bir belediye başkanımız var. Gazetecileri bir araya getirdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü de kutluyorum.
Şadi Başkan'ın da metropol ilçelerden ödül alan başkanlarımızın içindeydi. Ama kendileri katılamamıştı. Bugün bu vesileyle buradayken ödülü kendimle getirdim. Burada sizin huzurunuzda takdim etmek istiyorum başkanıma.
Şöyle. Buradayız başkanım.
Başkanlarımla beraber bunu takdim edeyim.
Çok ciddi bir kalem koleksiyonum vardı.
Gel abi gel.